Windows on sistemi üzerinden lisans anahtarı öğrenme işlemi nasıl yapılabilir, bu videoda buna bakacağız. Öncelikle bilgisayarınızdan görev çubuğunda yer alan arama kutusuna tıklayın. Buraya komut istemi kelimesini yazın. Arama sonuçlarının sağ kısmında yönetici olarak çalıştır seçeneğini seçin. Daha sonra ekranda yer alan kodu yazın. Son olarak Enter tuşuna tıklayın ve Windows on ile birlikte gelen bilgisayarda ürün anahtarı anakartın sabit yazılımında yer alacaktır. Eğer yeni bilgisayarınızdaki ürün anahtarını öğrenmek isterseniz bunu komut istemi aracılığı ile yapmanız mümkün olacaktır. Evet, işlem bu kadar kolay ve basit. Vermiş olduğumuz talimatları uygulayarak komut istemi ile lisans anahtarını öğrenebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.